Arkadaşlar merhabalar. Karantina Sohbetleri'nin 8. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Kubilay Fişek. Kendisiyle birlikte evde müzik yapımı hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Kubilay'cığım merhabalar, nasılsın?
Merhaba Önder'cim, nasılsın? İyiyim ben.
İyiyim, teşekkür ederim. <laughs>
İyiyim. İyi gidiyor işte. Karantinada hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Süper.
Senin nasıl gidiyor?
Güzel vallahi, işte karantina sohbetleri çekiyoruz. Her hafta böyle birer ikişer bölüm.
Güzel, severek gidiyor.
Eyvallah. Seni tanımakla başlayalım istersen.
Tabii ben kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Bahçeşehir Üniversitesi'nde dijital oyun tasarımı okuyorum. Oyun müzikleri üstüne kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda müzikle de uğraşıyorum. Bir staj yaptığım bir yer vardı. Oradan kısa bir süre önce ayrıldım. Oyun yapıyorduk orada. Oyun sesleriyle uğraşıyordum. Kendi çapımda müzik yapıyorum öyle. Bu sıralar çok fazla olmasa da. Öyle geçinip gidiyoruz işte.
Güzel.
Öyle.
Çok güzel. Karantina günleri nasıl geçiyor peki?
Karantina günleri ilk başlarda çok sıkıcıydı.
Neler yapıyorsun yani? Hı hı.
Çünkü uğraşacak tabii ki de stajıma evden devam ediyordum. O biraz beni meşgul ediyordu. Aynı zamanda prodüktör bir arkadaşımla beraber de çalışıyordum o zaman. Hala iletişim halindeyiz. İlk başlarda sıkıcıydı. Arkadaşlarımda kalıyordum falan. Aile evi sıkıyor birazcık. Yani şey yaparsın.
Evet.
Ondan sonra işte burada yeni bir yer açılınca buraya taşındım kuzenlerimin yanına. Burada devam ediyorum yaptığım şeylere. Bütün ekipmanlarımı buraya getirdim. İşte müzik <clears throat> aletleri, gitar falan.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi sana bir şey soracağım.
Öyle.
Arkada böyle çok güzel bir hoş gökyüzü görüyorum. Bir arkanı bir görelim istersen, ne var ne yok merak ediyorum ben ya.
Evet. Tabii, tabii. Bir dakika, şarjlı telefon. Şöyle gösterebilirim.
Kardeşim vallahi güzel bir manzarada yaşıyorsun yani. Doğanın içerisinde.
Yani manzarayı ben de çok seviyorum. Yeşilliği zaten çok seven birisiyim. Bir de yani 22 yıldır böyle etrafında binalarla yaşayınca böyle manzara insanı büyülüyor gerçekten.
Doğru. Kesinlikle kesinlikle. Bir de her sabah storylerini falan da görüyorum çünkü. Yani yeşilin içinden böyle işte bazen gitar falan çalıyorsun. Çok hoş gerçekten yani.
Evet, evet. Şu an terastayız zaten, evin terasındayız.
Hı hı.
Burada müzik yapmayı çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü açık bir alan. Görebiliyorsun her şeyi. Gökyüzü var, yeşillik var, sakin.
Hı hı.
Seviyorum öyle yerleri yani.
Valla benim de ilk aklıma şey geldi. Oradan bir drone salarsın abi, ormana kadar gider yani.
Ya buradan sonrası zaten arkası full yeşillik yani, bu Şile birazcık.
Evet. Hı hı.
Güzel olur yani, drone'la burada çekim çok güzel olur yani. Bir gün aklına eserse başımın üstüne yerim var.
Olur. Olur, eyvallah, sağ ol. İstersen sohbetimize başlayalım yavaş yavaş Kubilay. Benim sana ilk sormak istediğim şey, tabii ki konumuz müzik olduğu için, evde müzik olduğu için sen müziğe nasıl başladın?
Tabii.
Yani ben seni bildiğimden beri sen zaten müzik yapıyorsun. Ama hani sen nasıl başladın, istersen bir dinleyelim senden.
Hı hı. Tabii yani çok geriye yani giderek anlatayım bari.
Tamam.
Dördüncü sınıfta falan gitara başladım.
Bayağı eski.
Klasik gitar, aynen. Klasik gitar, sonra flamenco gitara geçtim. Bir yıl kadar falan flamenco gitar çaldım. Sonra bir kaza geçirdim.
Hı.
Boynumdan sakatlandım. Spor da yapıyordum o zamanlar, basketbol oynuyordum. Orada bir ara vermek zorunda kaldım. Sonra lisede tekrardan başladım. Lisede işte grup kurmuştuk falan. Elektro gitar çalıyordum o zaman. Elektro gitara geçmiştim. Okul grubu kurmuştuk. Sonra Sarper diye bir arkadaşım var. Onunla Crossroads adında bir müzik grubu kurmuştuk. Death metal yapıyorduk. Karışıktı aslında. Thrash metal de yapıyorduk bazen. Yani biz de tam karar verememiştik.
<laughs>
<laughs> Çok eğlenceliydi. Her hafta sonu stüdyoya gidip çalıyorduk, eğleniyorduk. Kendi şarkımızı yazmaya çalışıyorduk. İşte birkaç yerde sahneye çıkabildim. Sahneye çıktık dediğim yerde işte lise şeyleri falan. Yani üniversite sınavı araya girince falan birazcık müzikten uzaklaştım haliyle. Yani herkes sevdiği şeyleri yapmaktan biraz uzaklaşıyor dönem. Herkes bilir. Ondan sonra üniversite geçince işte bu oyun tasarımı bölümüne başladım. Zaten başından beri müzikle ilgilenmek istiyordum. Tabii üniversite kararı döneminde çok kafalar karışıyor. O zamanlar tam emin değildim bunda ama işte üniversite sınavından sonra falan kararlaştırdım.
Evet.
Ondan sonra üniversiteye geçince zaten işte oyun sesleriyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Aynı zamanda arkadaşlarım rap yapıyordu. Onlara da bir beatmaker lazımdı. Ve ben de beatmaker işine girmeye başladım. Daha önce yapmamıştım çünkü yani. Daha önce sadece gitar çalıyordum. Üniversitenin ilk yılından beri şey yapıyorum. Dijital ortamda şarkı yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Beat, işte soundtrack. Bu tarz şeyler.
Yani sen aslında o zaman hem işin gitar boyutundan da devam ediyorsun ama aynı zamanda bu beat olayından da devam ediyorsun.
Ya evet, birinci enstrümanım gitar.
Hı hı.
Zaten midi klavye kullanıyorum yani. Piyano skill'lerim de birazcık gelişiyor o konuda. Tabii çok eksiğim var hala. Onun dışında evet yani Ableton kullanıyorum. Üniversitede onu öğrendim ve hoşuma gitti çok. Arayüzü çok güzel, çok kullanıcı dostu, yaratıcılığını daha iyi sergileyebileceğim program diğer programlara göre. Bir de Windows kullanıyorum yani.
Yani Logic Pro gibi bir şey kullanma şansım da yok. O yüzden Ableton kullanıyorum. Dediğim gibi yani hem gitarla beraber yaptığım müziklere süslemeler yapabiliyorum. Bir gitar sample'ından yola çıkarak yapabiliyorum. Benim çok işimi kolaylaştırıyor bir enstrüman bilmek. Tabii piyano bilsem biraz daha kullanışlı bir şeyim olabilirdi, enstrüman olabilirdi piyano dijital müzik için. Çünkü midi klavye her şeyde kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Öyle yani dijital olarak gitar kullanıp şarkı yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Peki sence bir şey soracağım. Şimdi müzik yaparken daha çok işin böyle gitar veya enstrümanlar boyutu mu sence daha önemli? Yoksa biraz daha işte midi klavyedir. Yani elektronik tarafı mı biraz daha öyle sorayım. Ne tarz müzik yapmak istediğine göre değişir diyeceksin herhalde.
Yani ne tarz yaparsan yap artık dijital bir şeyler kullanmak senin işini çok kolaylaştırdığı için aslında yani klasik piyano bir de çalsan onu dijital ortamda düzenleyip işte şeylerini yapman gerekiyor. Yani bir kayıt alıyorsun işte ses teknolojilerinin adı altında kayıt teknolojileri de vardır mesela. Kayıt almak öyle kolay bir şey değil. Ortamını iyi ayarlaman lazım, mikrofonunu iyi seçmen lazım. Yani bunlar da başlı başına bir şey olduğu için bilmekte fayda var. Hepsini kullanıyorsun. Ama tabii ki virtüözsündür, piyano virtüözüsündür. Bunlarla uğraşmazsın. Çalarsın gidersin yani. Gerisini ses mühendisleri halleder. Ama günümüzde biraz daha tek kişi, yani tüm parçaları tek kişi yapabiliyor. Ve bu piyasada genişliyor yani. Tabii ki profesyonel anlamda çalışınca müziğin bazı kısımları için profesyonel insanlarla çalışmak tabii ki çok büyük avantaj. Ama öyle amatör olarak uğraşınca böyle yapabiliyorsun yani her şeyi.
Anladım. Anladığım kadarıyla tek başına müzik yapacak biri hangi enstrümanı çalıyor olursa olsun yanına bir midi klavye koyması işini çok kolaylaştıracak diye düşünüyorum, değil mi?
Tabii şimdi şöyle aldığın enstrümanı işte efekt kullanarak değiştirebilirsin. Ama sayısız enstrümanını çalamazsın. O yani belli bir yani piyanonun işte belki frekanslarıyla oynarsın, farklı bir hale getirirsin. Ama işte hazır olan pluginler var, işte sanal enstrümanlar. Bunlar midi klavyeyle beraber yani işte midi klavye dediğimiz şey de elektronik bir piyano düşünün ve bunu USB ile bilgisayarınıza bağlıyorsunuz ve bağlıyorsunuz ve böylece bilgisayarı bir şekilde kontrol ediyorsunuz.
<laughs>
Aslında midi klavye bir controller'dır. Bir enstrüman değildir. Piyano tuşları vardır üstünde. O yüzden ilk görünce bir enstrüman gibi geliyor. Ama enstrüman özelliği de var işte bilgisayardaki presetleri bağlayarak istediğiniz enstrümanı çalabiliyorsunuz piyano klavyesiyle.
Ya zaten bilgisayara bağlamadığın zaman adı üstünde bir klavyeden ibaret. Yani hiçbir işlevi yok.
Aynen keyboard gibi.
Evet, aynen. Bir keyboard gibi bir farkı yok. Ama sen bilgisayara bağlayıp yazılımı da ona bağladığın zaman aslında belki bir enstrümana ya da bir kontrolcüye dediğin gibi dönüşmüş oluyor.
Evet, evet.
Hı hı, aynen.
Direkt zaten.
Kesinlikle. Şimdi asıl sorumuza gelelim istersen Kubilay. Sen evde müzik yapan bir insansın. Yani ben seni tanıdığımdan beri birçok müzik projeni biliyorum ve ayrıca benim birkaç filmime de müzik yaptın. Hatta beraber çalışmıştık. Çok keyifliydi gerçekten. Hani benim de bayağı ilgimi çekti.
Evet, çok keyifliydi.
Sence evde müzik nasıl yapılır ve neler gerekir? Yani bunun için ne ekipman gerekir, işte ne öğrenmemiz gerekir? Böyle genel bir soru sorayım sana.
Tabii. Şimdi evde müzik yapacaksan bir kere hangi müziği yapacağına göre çok değişiyor olaylar.
Hı hı.
Bir grubun üyesi olarak çalmak istersin, gitar, sadece gitarla evde takılabilirsin. Yani yaptığınız müziğe göre değişir. Ama günümüzde işte atıyorum şey olarak sen bir gitar çalsan bile bunu kaydedip sanal ortama aktarman gerekiyor. Bunu kendi evinde de yapabilmen büyük bir özgürlük katıyor insana. İnsanların gözünü korkutmak istemiyorum ama şunu söyleyerek başlayacağım. Müzik yapmak istiyorsanız midi klavyeye de ihtiyacınız yok. Herhangi bir şeye de pek bir ihtiyacınız yok. Enstrüman çalmayacaksanız mesela. İşte müzik programını indirip işte DAW diyoruz buna, Digital Audio Warfare. Bu programlardan bir tanesini indirip laptopunuzun veya masaüstü klavyenizin üstündeki tuşlarla da piyano gibi çalabiliyorsunuz mesela. İşte orada drumları yazabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi müzik yapmak için öyle çok ekipmanlara gerek yok. İstemek yeterli. Tabii ki işimizi kolaylaştıracak ekipmanlar da var. Onlara geleceğim şimdi. Şimdi bir şey kaydetmek istiyorsanız atıyorum bu akustik şeyler için vokal olur, akustik gitar, akustik piyano. Bunlar için bir mikrofonunuz gerekiyor. Mikrofon almalısınız. Bence çok böyle kaliteli şeyler almalarına gerek yok. Sonuçta evde yaptığımız şey demo. Bunun işte para vererek gidip çok güzel bir şekilde kaydını alabiliyoruz. Yani çok büyük paralarla çok kaliteli ekipmanlar almanıza gerek yok eğer profesyonel bir şey düşünmüyorsanız, istemiyorsanız.
Hı hı.
Onun dışında midi klavye dediğimiz kontrolör işimizi çok kolaylaştırıyor. Çünkü klavye tuşlarında hassasiyet yoktur. Velocity dediğimiz ayar bizim şeyde müzik audio var <laughs> yerinde konuşamadım. Müzik programlarında. Orada bir MIDI kullanmak, işte benim MIDI'mde M-Audio MPK Mini kullanıyorum.
Hı hı.
2'ydi galiba, tam bilmiyorum sondaki şeyini de. Onda launchpad'ler var. Launchpad'ler bu loop yapanların önünde gördüğümüz işte bu bastığımız kare küçük silikonlu şeyler diye, aynen launchpad diyoruz.
Pedler. Hı hı.
Başka bir daha vardı onun, hatırlamıyorum şu an. Launchpad de var ve onunla da drum çalıyorum. Onda da yine işte o hassaslık ayarı var ve sert çalmak istediğinde sert vuruyorsun, hafif çalmak istediğinde hafif dokunuyorsun. Böyle bir kontroller sizin işinizi çok kolaylaştırır. Çünkü dediğim gibi hassasiyet sorununuz ortadan kalkar. Daha iyi düzenleme yapabilirsiniz. Sonuçta klavyede kullanabiliyorsunuz o sırada.
Onun dışında bir miksere ihtiyacınız var. Bilgisayardaki ses kartları genellikle kullanılamıyor. Yani kullanabilirsiniz bir yere kadar ama bazı şeyler kullandığınız zaman synthler atıyorum işte farklı enstrümanlar bu CPU'yu çok yükseltiyor. O yüzden kayıyor falan ses böyle.
Hatta bir örnek vermek istiyorum.
Güzel olmuyor.
Bizim filmin müziklerini yaparken benim bilgisayara bağlamıştık direkt olarak senin MIDI klavyeyi.
Hı.
Sanıyorum olmamıştı. Sonra benim ses kayıt kartını bağlayarak o şekilde bir hızlandırma gibi bir şey yapmıştık sanırım, değil mi?
Evet.
Yani hı hı,
Evet, şey buff oluyor yani geç geliyor. Mesela ben bastığımda atıyorum 0,2 saniyeyle geç geliyor. Bu da zaten müzik yapmanın tamamen engelliyor yani. Sıkıntı bir şey. Önemli olan şeylerden birisi ses kartı. Birinci sıraya yazabiliriz hatta yani. Hani MIDI klavyedir, odur budur, mikrofondur.
hı hı,
Zaten ses kartı olmadan mikrofon da kullanamazsın.
tabii.
İşte gitar, elektrik gitar kaydı da yapamazsın. Önemli şeyler. Hatta senin bir tane Zoom H6 mı H4 mı ne vardı?
Aynen. H6 evet.
Miktar.
Hı hı,
Mesela öyle bir şey alabilirler.
hı hı.
Biraz daha pahalı ama mesela onun mikrofonu da çok iyi. Yani öyle kompakt bir şey alabilirler mesela çok şey isteyen kişiler.
Ya bu hem bendeki cihaz aynen aynen bendeki bu Zoom H6 zaten şey görevi görüyor. Hem ses kartı görevi görüyor. Hem XLR girişi var yanılmıyorsam. Jack girişi var. Bir de kendi mikrofonu var. Dolayısıyla aslında aldığın zaman böyle hepsi bir arada bir paket gibi sana gelmiş oluyor. Biraz pahalı bir fiyatı var ama çok faydalı olabiliyor.
Evet.
Bir de 6 kanala kadar kayıt yapıyor yani.
Tabii canım. Yani büyük bir özellik ve bir şey de olması da çok güzel. Küçücük bir şey yani al götür onu istediğin yerde yap. Bilgisayarın şarjı varsa çık bahçede müzik yap mesela. Hiçbir güç kaynağına gerek duymadan.
Hı hı.
Zaten USB ile güç alıyorlar.
Evet.
Onun dışında dediğim gibi ses kartı, mikrofon, bir de kullanacağınız ses programı arayüzü. Bu kadar yani.
Hı hı. Anladım, anladım. Ya o zaman şöyle bir şey anladım senin konuşmandan. Ya evde müzik yapmak isteyip para harcamadan bir şeyler yapmaya çalışan bir insan ilk başta belki de müzik yazılımlarını indirerek, bu DAW dediğin yazılımları indirerek bir oradaki pluginlerle falan bir şeyler yaratmayı deneyebilir. Bak da oluyor.
Evet.
İşte ses kartıdır, mikrofondur, sonra MIDI klavyedir. Yavaş yavaş aslında bunları toplayarak belki de enstrümansız bir şekilde müzik yapmaya başlayabilirsin. Tabii yapacağın türe göre.
Evet.
Ama tabii ki bunun dışında hani bu işin dijital boyutu. Gitar çalmak istiyorsan elbet bir gitar alıp öğrenmek zorundasın mesela. Ya da işte saz çalacaksan saz.
Aynen öyle.
Yani bu bağlamaysa bağlama. O ayrı bir şey.
Ama evde müzik yapmak hani aslında çok çok zor değil. Fakat işin içine girdiğin zaman ve biraz profesyonel olsun dediğin anda o zaman biraz pahalı oluyor sanırım. Duyamadım.
Müzik aletleri, yani müzik yapmak için kullandığın ses kartları odur budur çok pahalı yani. Türkiye'de dolar çok arttığı için.
Hı hı.
O yüzden zorlayabiliyor yani. O çok ucuzu var ama onu hiç alma daha iyi gibi bir şey oluyor yani bazen. Çoğu zaten elektronik cihazda var bu.
Hı hı.
Ucuz etin yahnisi yenmez derler.
Tabii.
<laughs>
Ya ben hatırlıyorum zaten sen liseden beri sürekli bu ekipmanlara falan da yatırım yapıyorsun yani. Bir şeyler alıyorsun falan böyle işte klavye aldın, mikrofon alıyorsun falan. Ya işin dediğin gibi sonu yok aslında.
Ya evet, şöyle bir düzeltme yapayım. Midi klavye sadece ben kendim aldım. Benim kullandığım mikser ve işte mikrofon da şu an benim bir arkadaşıma Yiğithan'da hatta. Bunları arkadaşlarla beraber toplanıp aldık.
Hı.
Aynen. Onların da çok yardım dokunmuştur benim müzik gelişimimde bu konuda.
Hı hı.
Öyle ama cidden dediğin gibi sürekli bir yatırım yapman gerekiyor buna. Pahalı şeyler. Tabii ki de yani bazı ana ekipmanları aldıktan sonra artık daha böyle spesifik şeyler üstünde para harcamaya başlıyorsun. Öyle yani.
Anladım seni. Kubilaycığım bir de şey sorayım sana en son olarak. Müzik konusunda kendini geliştirmek isteyen insanlara ne tavsiyen olur? Yani evde otururken özellikle çok da para harcamayarak belki de. Kimisi evet enstrüman alabilir, kimisi işte bu yazılımlara yönelebilir. Sen ne düşünüyorsun? Yani nasıl kendini geliştirebilirler? Ya da ben kendimi nasıl geliştirebilirim şu an evde otururken?
Okey. Kendimce tavsiyeler vereyim. Çünkü ben de amatör düzeyde uğraşan bir insanım şu an.
Hı hı. Tabii.
İçinizden biri olarak bunları tavsiye edebilirim.
Hı hı.
Bir enstrüman öğrensinler bence. Bu hem çok keyifli bir şey, hem de müzik kulağını, ritmi çok geliştiren bir şey.
Hı hı.
O yüzden yani müzik teorisi de öğrensinler eğer işte kaynakları varsa, ne bileyim internetten falan da öğrenebilirler.
Hı hı.
Bunun dışında evde müzik yapmak isteyenler için yani sürekli pratik yapsınlar. Karamsarlığa düşmesinler, umutsuzluğa düşmesinler. Çünkü müzik zor bir şey gerçekten. Bunu yani tabii yetenekliysen çok daha hızlı ulaşıyorsun sonucuna. Her şey yetenekle olmuyor ama görüyoruz yani.
Hı hı.
Bir sürü mesela basketbolcu falan. Bu konuda da çok fazla pratik gerekiyor. Sürekli uğraşmak lazım bununla ilgili. Onun dışında bir de keyif almak lazım en önemlisi yani. Keyif alarak yapın her şeyi.
O zaman zaten emeklerinizin karşılığını alınca da çok daha mutlu oluyorsunuz. İlk başladığımda 5 ay gibi bir süre hiçbir şey yapamadım yani. O kadar sene müzikle uğraşmama rağmen işte müzik programını tanımaya çalıştım. İşte drum hiç kullanmamıştım, işte drum kit. Onları işte kullanmaya çalıştım. Yapamadım. Yaptım, bazen oldu, bazen olmadı. Ama bir yerde bir şey yapıyorsunuz ve işte birilerine dinletiyorsunuz ve onlarla beraber fark ediyorsunuz yani bir gelişme yaşamışsınız, böyle bir tık ilerlemişsiniz. O zaman çok mutlu oluyorsunuz, işte motivasyonunuz artıyor. Bunu işte korumak lazım, motivasyonu. Bazen insan düşebiliyor. Ben de bazen bir ay hiç almadığım oluyor yani. Elime almadığım oluyor müzik klavyesini falan, gitarı. Bunu yapmamak lazım işte. Sürekli bir pratik yapmak lazım gelişmek için.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya bence buradan alınabilecek en güzel öğüt yani istedikten sonra başarabiliyor insan. O yüzden çabalamak lazım, pes etmemek lazım diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Çok güzel bir şey söyledim bence.
Evet. Bence sen çok, çok, çok güzel özetledin yani.
Eyvallah. Kubilay'cığım, çok güzel bir sohbet yaptık bence. Yavaş yavaş bitirmek istiyorum.
Evet.
Son söylemek istediğim bir şey varsa alabilirim. Sonrasında kapatalım istersen.
Son söylemek istediğim şey akıl sağlığınızı koruyun korona döneminde. Ve müzikle kalın.
Süpersin. Çok iyi. Kubilay'cığım, katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim ziyaret ettiğin için, beni ağırladığın için.
Seninle eyvallah 8. bölümü bitirmiş olduk. Bir başka karantina sohbetlerinde görüşünceye dek arkadaşlar hoşça kalın. Kubilay'a tekrardan teşekkür ediyorum. Evde kalın ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.